Demedin.
Evet.
Vay be.
Hatta öldürürken gördün. Yani bayağı bıçağı sokan.
Arkadaşlar bazı şeyleri fazla sorgulayın. Direkt birbirinize inanmayın. O iş yaparken öyle miydi? Task'ı dolduruyor mu? Fake atıyor yani herkes burada.
Bir
şey soracağım.
Söyle.
Sabotaj ne işe yarıyor?
Söyle Miray.
Sabotaj ne işe yarıyor? Kanka kapıları kapatabiliyorsun üstlerine. Bir de mesela communication'ı kapatma var, elektrikleri kesme var, reaktörü devre dışı bırakma var.
Kes ulan.
Ha, okey.
Onları falan yapıp kafalarını karıştırıp başka görevleri yapmamasını sağlıyorsun diğerlerinin.
Bu arada bir şeyleri sorgulayın harbi Kemal'in dediği gibi.
Bir şey söyleyeceğim diyen kimdi sorsun da.
Bendim. <laughs> Şöyle bir şey var. Jrokez beni neden öldürdü biliyor musunuz? Ben Son şeyde tartışmada kimin ne görev kaldığını sordum ama hep üste çıktı.
Neden?
Çok evet.
Oylama konusunda.
Tamam, Jrokez bunu hep yapar. Bunu hep yapar Jrokez.
İşte biliyorum ama
Lan ne alakası var lan Jrokez bunu hep yapar.
Beni de ilk beni öldürme sebeplerini de anladınız. Olayı çözerim diye. Bu ikiliyi de tanıyorum yani ben.
Evet ya.
Bir şey diyeceğim. 4 kişi ölmüş, adam diyor ki Jrokez skipleyelim amına koyayım diyor.
Bir de-
Tamam diyorsunuz.
Evet işte mesela. Skiplemeyin orada yani. Bir araştırın orada. Ali büyük ikili. Amına koyan Zali. Bende niye bu ünlem işaret çıkıyor lan? <clears throat> Şimdi baba. Sen üzülme gülüm, gamzende küllerin biter yollarıma. Bak şimdi. Bekliyoruz, görev yapıyor gibi.
<laughs>
Ne oluyor?
Ali'yi vursanız Ali.
Ne oldu lan?
Gözümün önünde deliğe girdi amına koydum sana.
Ne deliği?
Anayın amı deliği. Aptal herif. Ne deliği olacak?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir daha söyle Jrokez.
Vente girmem.
Baba, Morlu öldürmedi.
Gözünün önünde mi öldürdü?
Vente girdi. Deliğe girdi.
Ne taraftaki vente girdi peki?
Deliğe girme ne amına koyayım?
Sol taraftaki şeye girdi. Deliğe girdi.
Ali sikerim senin belanı ha.
Oğlum ben sol
Ali <laughs> Jrokez doğru mu söylüyor?
Beni gördünüz. Bir dakika, birkaç kişi beni gördü. Alt tarafta bilgisayarın olduğu bir oda var. Oradaydım ben. En altta. Ortada altta. Solda
Tamam amına koyayım aynı. Aynı sol alt işte aptal herif.
Ya bu orospu. <laughs> Ali! Ali!
Ben orada bir tek Kemal'i Gördüm.
Ya bir şey diyeceğim. Beni gördünüz. 3-4 kişi beni gördü.
Baba ben görevimi yapıyorum. Ben görevimi yapıyorum. Kim ne yapıyorsa yapsın.
Ben en sol alt köşede oksijen dolduruyordum.
Bana büyük yalan söylüyor. Aynen.
Birisini daha gördüm ama kimi göremedim.
Sol alt köşede ben var mıydım? Eğer sol altta ben
Baba, Kardeşim bildiğin deliğe atladın gözümün önünde amına koyayım.
Seni ben görmedim sol altta.
Gördüm yani. Tam da şey değil.
Oğlum, ananı sikeyim.
Bildiğin orta tarafta, sol tarafta atladın yani.
7 kişi oy vermiş. Şu anda neden Jirox'un bir lafına inanıyorsunuz anlamış değilim amına koyayım.
Kardeşim gördün deliğe atladığını, niye amına koyayım uğraşın böyle boş boş.
Bir dakika. Ali, Ali,
Çünkü orospu çocuğusun.
Ağlama lan. Ağlama Ali.
Ali zaten sen değil sen Jirox'u asacağız.
Gerçekten salaksınız.
Yani
Aynen öyle.
Ben de.
Zehirlendin ki.
Tamam da oyun bitmeyecek ki şu anda beni astığınızda. İki tane imposter var. Nereden
Bu kadar erken laf atmaz Ali. Bu kadar erken laf atmaz.
Lan niye boşuna? Harbiden niye mal mıyım amına koyayım?
Yok. Tamam amına koyayım.
Ağlama lan, siktir git hadi.
Tamam oyun bir ilerlesin diyorum.
Ağlama lan. Ağlama lan.
Adam dün cenazede diye astınız. Bugün de Jirox bir şey söyledi diye asıyorsunuz.
Hadi lan ağlama lan.
<laughs> Bu kadar erken vermezdi. İmkanı yok ya. Ölür çünkü bir sonrakinde yani bir insan sonra o ölecek yoksa.
Oy ver Ali.
Ali götünü sikeyim.
Griye dikkat edin baba. Griye dikkat edin.
Ne götümü sikiyorsun?
Griye dikkat edin.
Şşş. Tek kaldık. Çok zor ya. Aşırı zor. Aşırı zor.
Evet.
Kim konuş? Kim buldu?
Ben buldum.
Nerede buldun?
Bu sol alt tarafta buldum. Oksijen tarafında. Kimi gördüm orada? Depp'i gördüm. Bir de Vico'yu gördüm. İkisini gördüm.
Depp'le Vico.
Aynen. Ben şimdi şöyle söyleyeceğim. Benim fikrim. Depp geçen el oyunu boşa salladı. Ben ilk baş Depp'ten şüpheleniyorum.
Ama Vico sen niye cesedi gördün?
Basmadı.
Abi şöyle şey yani ben daha hayatımda ceset görmedim. Ne olduğunu bilmiyorum oyun oynamadığım için. Geçen turda oksijen dolduruyordum. Kemal de gördü. Yine aynı odaya gidiyordum. Hatta oksijen doldurmaya tam başladım. Rapor geldi.
Bonfile'ye benziyor.
Ben çöpü çektim.
Ha, Oksijen odasındaydı.
Vana'ya girdim. Çöpü çektim. Vana'ya girdim. Vikrens yanımdan geçti. Kuzi seni görmedim. Depsey'ini görmedim galiba. Vico'yu gördüm görev arasında giderken. İkinci vanaya geçiyorken.
Ben iki kişi gördüm. Ben Dep'ten şüpheleniyorum yani.
Kim rapor etti?
Siz bilirsiniz yine.
Kuzi report etti. Kuzi'yi gören oldum orada ondan önce.
Hayır, görmemiş.
Bak Witch beni gördü. Ben nereden geliyordum Witch?
Kuzi o zaman katil sensin dayı. Seni kimse görmemiş.
Bir dakika.
Ha dur ya.
Şey bu sen üzülme kim? Hiç konuşmuyor çünkü.
Neco işte.
Valla biz de biliyoruz ki.
<laughs> Neco bu konuşan.
Ha,
Kuzi, Depseyn.
Ha, tamam.
Konuşsana bir oğlum.
Bak.
Kuzi'yi gördün mü sen?
Bak Vicrain Store'daydı abi. Biz Kuzi ile geliyorduk.
Tamam.
Ama Vicrain report etmedi. Sonra Kuzi geldi, Kuzi report etti.
Abo.
Ben de onun
La oğlum niye yalan
Vikrens report etmedi, Kuzi report etti.
Hayır, ben Kuzi'nin arkasındaydım. Zaten o gidiyordu.
O gidiyordu, Vico hiç report etmedi.
Arkadaşlar.
Ben öyle gördüm yani.
Bir dakika. Vico ben tek başıma gelmedim ya o mekana.
<laughs> Tam da arkandaydım.
Ben oradan çıkarken Kemal'i gördüm. Ben yanından geçtim. Kendisi de söyledi zaten. Sonra tam içeri girerken yanımdan birisi daha geçti. O da muhtemelen Kuzi'ydi.
O bendim. Bendim. O yüzden ben...
Kime veriyoruz?
Siz bilirsiniz.
Aga ben burada Kuzi ile Vico'ya güvenemedim.
Ben bilmiyorum
Görev yapıyorlar mı diye bakacağım bu arada. Kuzi oyum da Kuzi'den yana.
Bana kim oy verdi lan?
Aha. Lübeyde oldu.
Vikrens orada şüpheli. Vikrens'i öldürmeyeceğim. Vikrens şüpheli kişi. Kim bakıyor orada? Grili bakıyor. 10 saniye. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Herkesten önce gitmem lazım.
Evet.
Konuş.
Söylüyorum. Ben sağ alt tarafta görev yapıyordum. Nehir yanımdan geçti. Nehirden kaçarken de sağ altın ilerisinde görevime devam ederken Nehir'i ölü bir şekilde buldum. Şundan şüphelenebilirsiniz. Nehir'i ben öldürdüm diye düşünebilirsiniz. Ama harbiden ben öldürmedim. Görev yapıyordum. Ben görev adamıyım.
Vikreyn sen neredeydin? Benim bir infom var buna göre.
Ben sol alt köşede oksijeni bitirememiştim. Onu bitirdim. Hatta onun yanında da hemen bir tane şey böyle radyo direği gibi bir şey vardı.
Baba sen 3 oy bir şey diyeceğim.
Onu doldurdum.
3 eldir oksijeni hala bitiremedin. Onu doldurdun.
Aynen 3 eldir bitiremedin.
Bir de şöyle bir şey daha var.
Dur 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 dur.
Miray benim yanımdaydı.
Şöyle.
El basıyorduk. İkimiz solda kimse şeyi sabotajı engellemek için el basmadı. Solda da sen üzülmeyle Vikreyn sardı o zaman.
Yok yok, ben en sağ ben en...
En son sol üst köşeden mi bahsediyorsun?
Evet yani şu an Miray orada mıydın sen?
Ben oraya gel ben orta aşağıda en son elektrik direği gibi bir şey vardı. Onu doldurdum. Böyle solucan gibi bir şey götürüyorsun işte. Onu hallettim.
Oo adam oğlum adam kekeledi falan amına koyayım.
Oradan yukarı gelirken de rapor geldi.
Adam ben daha Vico'nun daha şu konuşmasında şu İstanbul Türkçesinde daha kekelediğini bir şeyini görmemişim. Şu an böyle bir olaya girişti.
Tamam. Çok güzel. Çok güzel.
O zaman yalan güçünüyor. O zaman Vikrings mi?
Net bir info vereyim. Net bir info vereyim. Geçen oyunda hatırlarsanız oksijen odasından Kemal'i çıkarken görmüştük.
Tamam.
Arkasından da rapor geldi. Şimdi direkt beni counterladığına göre ben oyumu Kemal'den yana kullanıyorum.
Miray, Miray, Miray ikimiz sadece sabotajı engelleme yerinde değil miydik? Sen bir de beni konflik edip şu anda suçsuz birine astırmaya çalışıp teke tek kalacaksın, keseceksin, bitecek. Öyle yağma var mı?
Bence de yok.
Ha, yok abi, ben oyumu kullandım. Ben oyumu kullandım.
Hadi bakalım.
Miray neden konuşmuyor, ben onu anlamadım ama. Miray seni doğrulamadı hala yani.
Miray... Ha mikrofonu gitti onun herhalde.
Sesim
Ya siz
Doğru. Ha
gelmiyor mu?
gerçekten
şimdi geliyor, şimdi geliyor.
Ha, okey.
abi
Şey demeye çalıştım.
Ha bak kazandık.
neyse.
Aa.
Oo!
6, 5, 4, 3, 2, 1. Yes be! Yes be!
Bak Kemal abinin olduğunu nereden anlamanız gerekiyordu biliyor musunuz? Hemen yanına birini çekmeye çalıştı. Gördünüz mü? Miray gel buraya gel gel biz böyleydik falan diyor adam. Buradan anlamanız gerekiyordu.
Abi, Ya şunu nasıl yediniz?
Aa, vallahi ya.
Bunu nasıl yediniz ya?
Karıştır karıştır karıştır. Karıştır karıştır. James Harden. Heh.
Tamam. Erken öldüm ama girdiğin yerin kapısını kapadım, elektrikleri kapadım. Kimse oradan çıkamadı.
Nice nice sabotajlar bilmem neler.
Çok iyi oynadınız.
Bu arada İlk defa
Güzel.
Vay.
katildim. Vent'e girmeyi bilmiyordum. Onu deneyeyim dedim orada.
<laughs> Şuros pat diye. Ben de orada seni satmak zorunda kaldım yani.
Ben vent'e gerçekten vent'e nasıl girildiğini bilmiyorum. Onu deniyorum orada amına.
Güzel. Taşındı. Taşındı.
Of.
Devam.
Ayıp ama.
<laughs>
Cidden ayıp.
Gene amele olduk.
Enes, Fatih'in permi yokmuş. Fatih'e bir fen versene ya. Yazmış da bana. Aramış kaç kere. Dur söyleyeyim de bir. Söyledim şimdi çocuklara verirler birazdan. Yayındayım ben. Şey bizim Urfalı Fatih'ten bahsediyorum. Hava kapalı Fatih Yasin değil lan. Heh, dakika bir gol bir.
Aynen öyle.
Nerede?
Kim gördü?
Ben raporladım. Sol alt köşeden oksijeni yapmaya giderken Kuzi'yi gördüm. Arkasında da but vardı.
Ben de Kuzi'yi giderken gördüm. Sonra arkadan
<laughs> Kuzi.
O zaman Kuzi.
Bekle. Bekle.
La bir dakika hele ya. Ben bir savunmamı.
Bir dakika. Kuzi'yi oraya giderken gördüm. Sonra nehiri gördüm. Nehirden uzaklaştım. Sol alta gidiyordum.
Kuzi sen cenazeyi gördün.
<laughs> Baba bir dakika. Bak ben orada yoktum. Ben görev yapıyordum. Ben seni gördüm. Tamam mı?
Kimi?
Bu Witch var ya report atan. Sen niye beni sürekli şey yapıyorsun? Yok işte Kuzi'yi gördüm orada. Ben ceset meset görmedim.
Abi üstünden geçmişsin, yanından geçmişsin. Yani Nereden bileyim ben senin öldürüp öldürmediğini?
Yok.
Orada bir tek sen vardın.
E tamam skip değil. Bakak diğer el belli olur.
Yok öyle.
Ya ben değilim.
Kuzi.
Cesedimin üzerinden ne orospuluklar dönüyor ya, inanılmaz.
Lan kes kes kapat, ölüsün sen.
Allah Allah.
<laughs> Bu şeye döndü, Mete'ye döndü. Skip atıyorum.
Nehir sen niye Ali'ye verdin?
Ben siz konuşmadan önce vermiştim. Çok böyle suçluyor gibi geldi.
Ha. Dur kız oyun başladı hadi. Kapattım ya direkt 81'de. <laughs> Miray Kini burada. Ya Vikrens sen değilsin değil mi amına koyayım? Heh. Korktum bir an. Eksi neredeydi ya? <laughs> Eksiği bulamıyormuşum değil mi amına koyayım? Hayır. Oh. Miray Ali. Miray Ali birlikte ilerliyor oradan. Dikkat. Dikkatinizi çekerim. Aa bura değil lan şura. Yapma be. Vikrens tamam basmış. Vikrens burada. Ali aşağıda. <clears throat> Mirali. Şu tüpten dolayı kazandım ya az önce Vikrens'i suçlayıp. Vikrens'in de yapacağı şu ha yani. Biri geliyor yanıma. Sıçtık. Şimdi kamera odasına çıkacağım şimdi. Evet.
Nehir beni kovaladı. Vic Reis bir şey diyeceğim. Ölü nerede çıktı?
Senin yanından geçtikten hemen sonra sağda köşede ölüyü gördüm.
Sağ altta mı?
Nehir seni mi kovaladı Ali?
En son gördüğümüz yer, en son bulunduğumuz yer var ya oradan.
Nehir niye beni kovaladı? Ölmüş amına koyayım Nehir.
Şimdi.
Oha!
Oğlum
Oğlum kaç kişi öldü?
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen oradaydın, uzaklaştın ve arkandan ben Nehir'in ölüsünü mü buldum yani şimdi?
Hayır
Şimdi ve Evet, kovaladı diye bir de kızı kandırmaya mı çalıştın?
Jirox.
Lan yok
Sağ üstte, ben sağ üstteydim. Sen orospu çocuğu bir dakika bana atmadan.
Sen niye hiç konuşmuyorsun Jirox?
Kanka görevimi yapıyorum amına koyayım.
Berkay, biz seninle nerede karşılaştık?
Sağ üstteydim ben. Vikrein sen Ali ile
Sağ üst gibi bir yerdeydik.
Sağ üstteyim, sol altta.
Nehir'i mi gördün?
Ya bir dur bir Jirox be. Berkay biz seninle nerede karşılaştık?
Orospu çocuğu niye konuşmuyorum al bu yüzden konuşmuyorum amına koyayım.
Dur be Berkay.
Bir saniye.
Biz sol altta, evet sol altta karşılaşmadık mı?
En başını soruyorsun değil mi? Karşılaştık. Kemal de hatta oksijen odasındaydı.
Ha,
Gördüm.
yukarıdan aşağı iniyordum ya ben.
Ben skip atıyorum.
Tamam.
Yukarıdan aşağı iniyordum ya ben.
Jiro.
Tamam.
Arkamdan nehir geliyordu benim.
Ha, onu görmedim.
Bu
Ha,
Onu görmedim.
orospu Jirox kesin kesin.
ben hatta çöp görevi yaptım.
Lan ne alakası var?
Çöp görevi yaptım. Nehir sağ taraflarda takılıyordu zaten. Beni kovaladı.
Kemal gel kendimi taratayım gözümün önünde.
Uzadı.
Şey var, taratma görevim var.
Olur.
Ben bir tek şeyde bak mesela Kemal beni görmüştür.
Gel.
Kemal sol üst köşede görev vardı. Ben onu yaptım. Hatta sonradan sen geldin. Kimse de gelmedi. Doğru mu?
Benim yanımda biri vardı da sen miydin o? Depseyin miydi?
Sol üst köşede görevi bir tek ben yaptım. Sonra sen arkadan geldin.
Süre bitiyor. Ben sol tarafta Berkay'ı gördüm. Başka kimseyi görmedim. Nehir beni kovalıyordu.
Vico, benle
Ondan kaçıyordum.
Ha.
Jirox'u test etmeye gelir misin? Sonra ben de görev yapacağım.
Senle Jirox'u test etmeye.
Ay, Berkay tek gelmesin, ben de
Tamam.
Tamam hep birlikte.
geleceğim.
Aynen ben Jirox'u görmek için.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Dur dur Miray. Dur.
Ne oluyor? Kimden geliyor ses ya? Felsefattan mı? Miray'dan.
Anlamadım.
Debzeyn sen niye konuşmuyorsun Dayko?
Abi ben kameradan izliyordum. Jirox görev yapıyor bak.
Orospu sen bana niye oy verdin?
Jirox temiz.
Sen beni orada <laughs> Miray sen ağlıyor mu öldüm diye?
Ben sana vermedim. Kemal abi sana oy verdim.
Ne yaptın kız?
Kapadı kapadı.
Sonra anlatırım.
Gel gel buraya. Dur konuşma sus. <laughs> Orospu çocuğu gel buraya. <laughs> Taratacağım dedi, kendimi taratacağım dedi. Lan biri öbür tarafa gitti o.
Oha.
Ya ben sizin ağzınıza sıçayım.
Ya ben şimdi.
Ne?
Ben sizin bir de diyorum ki Vikreis Jirox'la beni kontrol etmeye gider misin diyorum.
Ali.
Jirox da buymuş.